Merhaba takipçilerim. Şimdi sizinle aslında bir videonun başını ve sonunu çekiyoruz. Çünkü yakın zamanda tatile gittim biliyorsunuz. O tatilden kısa kısa kesitler almıştım. İzmir Alaçatı'yı merak eden insanlar için İzmir Alaçatı'da, işte Çeşme'de nasıl oteller var, işte otelleri beğendim mi gittiğim otele? İşte bunları konuştuğum bir video ama çok kısa kesitler çektim ben videodan. O yüzden az birazını göstereceğim ama daha çok konuşmuş olacağım, öyle söyleyeyim. Şimdi gittiğimde başlarda yani inanılmaz sıcak. Ben şimdi tamam sıcağı çok seviyorum. Yani daha doğrusu yazı çok seviyorum ama şu anda burada yağmur yağıyor. O yüzden pencereleri falan kapattım. Çok fazla sıcakta bu videoyu çekiyorum. Alaçatı Çeşme'ye işte İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na indim. Daha sonrasında da e, ya sıcak bir hava karşılıyor tabii ki insanı. Fakat gittiğim oteli beğendim açıkçası. Çünkü ya ben şöyle aslında ben denizini beğenmemiştim. Çünkü çok soğuktu. İnanılmaz soğuktu. Bir de şey yapamadık ya, biz keşfedemedik. Etrafta ne var ne yok hiç keşfedemedik. O yüzden ben hani bu tatili beğendim çünkü dinlendim. E, otelin olanakları çok iyiydi. Onu da beğendim. Fakat Alaçatı Çeşme'yi çok fazla keşfedemedim. Ben nereyi çok seviyorum biliyor musunuz? Yani benim tatil varyasyonlarımda Çeşme Alaçatı'da olur bundan sonra. Fakat ben en çok e, Kalkan, Kaş tarafını çok beğendim. Hem suyu hem e, insanları hem de böyle şu an eminim hani Kaş çok kalabalık olabilir. Biz gittiğimiz zaman Haziran'ın başıydı. O yüzden çok fazla insan olmayabilir. Ama işte ben orayı çok beğenmiştim, bilmiyorum. Bir de villa tatilleri de hoşuma gidiyor açıkçası. Yine de tercih sizin. İnanılmaz derecede sıcak burası. Şimdi ben bu e, Alaçatı Çeşme kesitleriyle sizi baş başa bırakayım. Daha sonrasında videoyu kapatmak için burada olacağım.
Gördüğünüz gibi böyle bir e, uçak kesitleriyle başladı videom. Uçak içinde de böyle kesitler aldım sizin için. Bu seyahatimizin başladığının göstergesi sevgili takipçilerim. Şimdi size İzmir yolunda e, Narlıdere mevkisini gösteriyorum size. Burayı göstermemdeki ikinci amaç da Hakan abime atmaktı. Çünkü Hakan abim usta birliğini Narlıdere'de yapmıştı. Şu an gördüğünüz kesimde askeri, askeriye daha doğrusu askeriyeye ait alanı geçiyoruz. İşte lojmanları, daha sonrasında da işte e, birliğin girişi burası da.
İkinci girişi vesaire olması lazım. Yani onu atmıştım. Daha sonrasında sushi bölümümüz geldi. Ben çok beğenmiştim sushi'yi. Kokteyllerinden bahsedeyim dediğim gibi kokteylleri de hoşuma gitmişti. Ve Alara Hanım var burada şimdi karşınıza geldi. Akşamları inanılmaz güzel bir manzara sizi karşılıyor ve dolunay vardı. Çok güzeldi. Ben de ay manzaralarını severim. Çekmiştim. Yine kokteyl fotoğraflarım ve yine dolunay. E, çok sevdim. E, ve evet o düğün <laughs> gördüğünüz gibi. Şimdi düğünün sesiyle sizi biraz baş başa bırakayım.
Al yanım artık hafıza, sen başımıza bela mısın?
Düğün kesiti de böyleydi. İnanılmaz eğlendiler. Şimdi de artık eve dönüşümün göstergesi.
Biz ailecek bir tatil yaptık. Bir hafta kadar dinlendik. Ben hem dinlenip hem çalışmıştım. O yüzden e, bana sorarsanız iyi oldu. Sonuçta farklı bir yerde çalışmış oldum. Bundan sonra bir tatil daha olur mu? İnanın ben de bilmiyorum. Bizde böyle tatiller çok çabuk karar verilip bir anda gidiliyor. Ee, bazen hiç olmadığı oluyor. Yani ben üç yıl boyunca hiç tatil yapmadığımı biliyorum. Daha sonrasında da böyle şu an o üç yılın acısı çıkmış durumda. Keşke Kaş'ı da gösterebilseydim size. Belki çok kısa sadece görüntülerle Kaş seyahatini de göstermek isterim. Yine böyle arkadan belki dış ses yaparak göstermek isterim. Ee, yine Candida ile alakalı çok fazla sorular gelmeye başladı. Diyet listemi istiyorsunuz. Diyet listesi paylaşamam ama sizinle ilgili, yani size takviye ürünlerimi göstereceğim. Takviye ürünlerimi soranlara mesaj olarak atıyorum. Dediğim gibi benim vitamin eksikliğim sizde olmayabilir. O yüzden lütfen yani her, her söylenileni lütfen yapmayın. İlk önce sağlığınızı düşünün. Daha sonrasında bu takviyeleri vesaire kullanın. Yani ben bunu çözmek için dediğim gibi iki ay uğraştım. Halen daha da bitmiş değil. Dönem dönem tekrar geliyor. Ee, sporla, diyetle desteklemem gereken bir süreç bu. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abim bugün otel videosunu yayınladı. Orada da benim kanalımı da koymuş. Ee, sizden, abimden de gelen aboneler var. Lütfen daha çoğalın, daha da gelin. Lütfen şu para kazanmamı bir açalım arkadaşlar. Ay lütfen takipçilerim ya, şu para kazanmam bir açılsın gerçekten. Hadi daha çok bekliyorum Hakkı Alkan takipçileri. <laughs> Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. En kısa sürede bir de Kaş videosunu göstereceğim size. En azından e, siz de anlarsınız yani nerelere gidilir, nerelere gidilmez. Kimi insan villa tatili seviyor pandemiden dolayı. Kimi insan da otel tatili. Bana sorarsanız ikisi de güzel. Fakat ben biraz daha böyle tatil anlayışım, gezeyim falan olduğu için, gezmek olduğu için etrafta keşfetmekten çok hoşlanıyorum tatillerde. O yüzden öyle tatilleri tercih ederim. Fakat otel tatili düşünüyorsam da Alaçatı kesinlikle listemde olacak. O yüzden sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın.